Hoş geldiniz sevgili gençler. Türkçe ders kitabımızın seksen beşinci sayfasındaki Deprem adlı parçamızın hazırlık çalışmalarını, üç tane hazırlık sorumuz var arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım ama Fenerli misiniz, Galatasaraylı mısınız onu yazarsanız bakalım hanginiz daha çoksunuz yorumlarda görmek istiyorum. Birinci soru, aşağıdaki görsellerde doğal afet sonucu oluşanları belirleyip işaretli. Hangisi doğal afet olabilir? İnsanın elinin değmediği, insan müdahalesinin, insan etkisinin olmadığı felaketler doğal felaketlerdir arkadaşlar. Bu ne? Sel. Evet, doğal bir felakettir. Bu deprem doğal bir felakettir. Bu heyelan doğal bir felakettir. Bu ne? Çığ düşüyor. Doğal bir felakettir. Ama şurada yangın var. Yangın doğal felaket de olabilir. İnsan eli de değmiş olabilir. İnsan da çıkarmış olabilir. Yani bu doğal felaket değildir arkadaşlar. Şunu yuvarlak içine alıyorum. Bu doğal felaket değildir. Diğerleri doğal felakettir. Şurada bir de bakalım tekrar. Doğal afetler sonucu oluşan belirleyip işaretleyiniz. Sel, su baskını doğal, deprem doğal, yangın doğal afet olmayabilir, insan kaynaklı olabilir. Evet, heyelan, toprak kayması doğal afet, çığ doğal afet. Bu şekilde cevaplıyoruz sevgili gençler. Geçelim ikinciye. Araştırmamızda deprem sırasında yapılması gerekenler ile ilgili neler öğrendiniz? Evet, araştırdınız ya. Araştırmanızda şu ikinci soru. Araştırmanızda deprem sırasında yapılması gerekenlerle ilgili neler öğrendiniz? Depremi araştırmamız istenmiştir. Öğretmenimiz bunu istemiştir. O halde deprem sırasında, yani deprem anında neler yapılır? Bir, sakin kalmak gerekir arkadaşlar. İki, bina içerisinde çök, kapan, tutun yapmalıyız. Üç, pencere ve devrilme ihtimali olan şeylerden uzak durmalıyız. Dört, asansör kesinlikle kullanılmamalı çünkü elektrik kesilirse asansörde kalırsınız. Deprem sırasında kimse yardıma da gelmez. Oradan havasızlıktan ölürsünüz. Beş, deprem bitince güvenli bir şekilde hızlıca dışarı çıkılmalıdır. Altı, önceden bir acil durum çantası hazırlanmalıdır. Deprem sırasında önceden hazırlandığı için deprem sırasında bunu alıp direkt dışarı çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çantanız yanınızda ise tabii ki yıkımın altında kalmadıysanız çantanızın yanında olması gerekiyor. Ama e, bir şey olmadı, eviniz yıkılmadıysa çantanızı alıp hızlıca dışarı koşuyorsunuz. Bunları da yazdıktan sonra üçe geçiyoruz. Üçüncü sorumuz, Kobe ile ilgili edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınızla paylaşınız. Kobe, Japonya'da bir kenttir arkadaşlar. Kobe depremi çok büyük bir deprem olmuştu. Bakalım. Metine göre Kobe, Japonya'da bir şehirdir. Evet. Güzel ve sağlam bir şehir olarak anlatılıyor. Evet. Yapıları çok sağlamdır. sekiz dokuz şiddetindeki depremlerde Japonya'da evler yıkılmıyor. Büyük bir deprem yaşamıştır. Evet. Kobe depremi.
İnternete baktığınız zaman göreceksiniz. Deprem sonucunda birçok bina yıkılmış, insanlar zor durumda kalmıştır. Evet, ilk depremde, daha işte Japonya bu sağlam yapıları yapmadan önceki depremlerde çok fazla yıkım oluyordu. Ama artık Japonya'da depremlerde ev yıkılmıyor. Çok sağlam yapıyorlar. Evet, hazırlık çalışmalarımız bu şekilde arkadaşlar. bir, iki ve üçüncü soruları cevaplandırdık. Yorum yazın, abone olun. Fenerli misiniz, Galatasaraylı mısınız? Unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Türkçe kitabımızın geldim seksen sekizinci sayfasına sevgili gençler. Evet, seksen sekizinci sayfada birinci etkinliğimiz var. Bilmediğiniz kelime ve kelime gruplarını yazınız diyor ama öncelikle Fenerli misiniz, Galatasaraylı mısınız onları yazın. Fenerliler şu anda önde gidiyor videolarımın altında. Fenerliyim diyenlerin sayısı çok. Galatasaraylılar umarım onları yakalar ama Fenerliler oldukça önde, bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ben şu kelimeleri e, buldum. Sarsıntı, artçı çok, çınlamak, felaket ve yardım etmek. Bunları bir sözlük anlamlarını yazın ve birer cümlede kullanın diyor. Ben şu şekilde yaptım. Siz videoyu durdurup e, devam edebilirsiniz, yazabilirsiniz arkadaşlar. Sarsıntı, yer kabuğundaki hareketlerden doğan titreşim. Cümlem, sabah meydana gelen sarsıntı herkesi korkuttu. Artçı şok. Büyük bir depremden sonra meydana gelen küçük depremler. Cümle, artçı şoklar gün boyunca devam etti. Çınlamak, yüksek bir sesin yankılanması. Siz yazmaya devam edebilirsiniz. Felaket, büyük zarar ve acılara yol açan olay. Yardım etmek ise birine destek olmak. Onun cümlesi ise babam depremde komşulara yardım etti şeklinde yazabilirsiniz sevgili gençler. Siz videoyu durdurup yazın. Ben bir sonraki etkinliğe gidiyorum arkadaşlar. İkinci etkinlik. İkinci etkinlikte dört tane soru var. Aşağıdaki soruları metine göre, deprem metnine göre cevaplamanız isteniyor arkadaşlar. Burada yer olmadığı için ben bakın aşağıda yazdım iki bunların cevaplarını. İkinci etkinliğin metne göre cevapları burada. Birinci sorumuz ne diyor? Yazarın babası deprem sırasında ne yapmıştır? Ailesini mutfağa götürüp korumuş. Daha sonra diğer insanlara yardım etmek için dışarı çıkmıştır, değil mi? Bu birinci cevabımız. İki, yazarın babasıyla gurur duymasını sağlayan olay nedir? Babasını depremden sonra yardıma koşup başkalarına yardım etmesiyle gurur duyuyor, övünüyor, değil mi? Üç, deprem sonrasında yazar ve ailesi nerede kalmıştır? Babalarının çalıştığı fabrikanın büyük binasında kalmışlardır, oraya gitmişler. Dört, yazarın babasının böyle bir felaketten sonra diğer insanlara yardım etmesini nasıl değerlendirirsiniz? Burada sizin görüşünüzü soruyor. Siz kendi görüşünüzü yazabilirsiniz. Ben şöyle yazdım. Bu davranış çok fedakar ve insanlık göstergesidir. Zor zamanlarda insanlara yardım etmek çok değerlidir şeklinde cevapladım ikinci etkinliği sevgili gençler. Evet, yukarıya doğru üçüncü etkinliğe geçiyorum ben. Siz yine bunu durdurup yazın lütfen. Üçüncü etkinlik şöyle.
Okuduğunuz metni aşağıdaki unsurlara göre inceleyiniz. Yani yer, anlatıcı, zaman, olay ve kahramanları istiyor arkadaşlar. Olay neydi? Deprem. Yani Kobe'de meydana gelen deprem ve bir ailenin bu deprem sırasında yaşadıkları. Olayımız bunun üzerine kurgulanmıştır. Peki bu olaydaki kahramanlar kimdi? Çocuk, yani yazar, olayı anlatan kişi. Çocuğun annesi, babası, kardeşi, yardımcı olan görevliler. Buradaki kahramanlar. Yer, Japonya, Kobe şehri. Zaman ne zaman? Depremin meydana geldiği sabah ve sonraki günler. Evet, depremin meydana geldiği sabah ve sonraki günler. Anlatıcı kim? Çocuk kendisi anlatıyor değil mi? Birinci kişi anlatıcı. Olay yaşayan çocuk anlatıyor. Evet, birinci anlatıcı çocuk. Olayı anlatan kişi çünkü olayı anlatıyor. Üçüncü etkinliğimiz de böyle sevgili gençler. Siz bunları yazın. Ben bir sonraki sayfada hazırlıyorum. Orada görüşürüz. Fenerli misiniz? Galatasaraylı mı? Beşiktaşlı mı? Lütfen yazın. Hadi bakalım.
Üstünü. Nedir bu bilim biliyor musunuz? Politika. Evet, politika. Toplumu vatandaşların gelişebilmesi için organize etme sanatı.
Geldik seksen dokuzuncu sayfa, Türkçe kitabımızın seksen dokuzuncu sayfasında Deprem adlı parçamızın dördüncü etkinliği.
E tabii, iyi bir toplum tasarlayacaksak önce onun ham maddesini, yani insanın doğasını anlamamız gerekiyor.
Dördüncü etkinlikte cümleleri okuyarak alelacele evden çıkarken üzerine bir şeyler almıştık ama en azından güvende olduğumuz için mutluydum.
Bizi diğer canlılardan ayıran o temel şey nedir? Elbette hayvanlarla ortak yanlarımız var, olmaz mı? Duyularımız var, hayatta kalmak için bir araya geliyoruz.
Hatta deprem gibi bir şeyin olduğuna bile inanmıyordum fakat artık inanıyorum.
Ama Aristoteles diyor ki, bizde eşsiz olan iki şey var.
Burada ama ile fakatın altı çizili gördüğünüz gibi şöyle arkadaşlar göstereyim.
Akıl, yani logos ve bu aklı kullanarak anlamlı konuşma yeteneğimiz.
Aa, ne kadar kalınmış.
Biz sadece hayatta kalmak için bir araya gelmeyiz, biz iyi bir yaşam sürmek için bir araya geliriz.
Çizgimizi inceltelim. Ama ile, evet, ama ile fakatın altı gördüğünüz gibi çizili.
İşte fark burada. Ve bu da bizi Aristoteles'in belki de en ünlü tanımına getiriyor.
Ne diyor? Altı çizili kelimeleri cümleye nasıl bir anlam katmıştır?
İnsan, zoon politikondur.
Anlamlarına bir değişiklik meydana getirmiş midir?
Yani siyasal bir hayvandır.
Aşağıya yazınız.
Bu ne demek?
Ama kelimesi <clears throat> şu şekilde yazdım ben.
Bu, bizim doğamızın toplumsal olduğu, tek başımıza eksik kalacağımız ve potansiyelimizi ancak ve ancak bir topluluk içinde tam olarak gerçekleştirebileceğimiz anlamına geliyor.
Ama kelimesi cümlede bir zıtlık, karşıtlık ekler. Cümleye bir zıtlık ve karşılık e, katar arkadaşlar anlam olarak. Önce olumsuz, beklenmedik bir durumdan sonra olumlu bir durum belirtir.
Yani Aristoteles, kendine yeterlilik dediğinde, sakın aklınıza dağın başında tek başına yaşayan bir münzevi gelmesin.
Cümlenin anlamında yumuşama, dengeleme sağlar. Evet, ama dediğiniz zaman bir yumuşama, bir dengeleme söz konusudur.
Tam tersi. Gerçek kendine yeterliliğe ancak ailemizle, dostlarımızla, yurttaşlarımızla, yani bir topluluğun tam ve aktif bir parçası olarak ulaşabileceğimizi söylüyor.
Ama kelimesi böyle bir görevi var. Fakat kelimesi ise fakat da benzer şekilde önceki ifadenin tersini ya da beklenmeyeni ifade eder.
İşte bu sosyal doğamız bizi kaçınılmaz olarak topluluklar oluşturmaya itiyor.
Cümlenin anlamına karşıtlık, vurgulama katar. Evet, fakat karşılık ya da vurgulama katar sevgili gençler.
Şimdi Aristoteles'in gözünden bu sürecin adım adım nasıl işlediğine bir bakalım.
Şöyle karşılık ya da vurgulama anlamı katar.
Her şey en temel birimle başlıyor, aile. Amaç ne? Günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak ve neslimizi devam ettirmek.
B seçeneğine geldik. Okuduğunuz metinde yönlendirici ifadeleri olduğu cümleleri aşağıya yazınız.
Sonra birkaç aile bir araya gelip daha büyük ihtiyaçları karşılamak için köyü oluşturuyor.
Yani diyor ki yönlendiren, sizi yönlendiren başka yerlere götüren cümlelerin aşağıya yazın.
Ve nihayet birkaç köy birleşerek en üstün, en gelişmiş ve kendine yeterli topluluk olan polisi, yani o meşhur antik Yunan şehir devletini meydana getiriyor.
Bu cümlelerdeki yönlendirici e, ifadeleri de işaretleyiniz. <clears throat> E, cümlelerdeki ifadeler yani kelimeler, yönlendirici Kelimeler şunlar arkadaşlar.
İşte can alıcı noktada tam olarak bu.
Çünkü, hatta, nihayet, sonra ve daha sonra kelimeleridir.
Polis sadece daha büyük bir köy değil. O, aile ve köy gibi daha küçük toplulukların ulaşmaya çalıştığı nihai amaç. Yani onların telosu.
Çünkü sebep gösterir, hatta örnek, ek bilgi verir, nihayet sonuç bitiş belirtir.
Aristoteles'e göre insan potansiyelinin tam anlamıyla çiçek açabileceği tek yer polistir.
Sonra, daha sonra ise zaman yönlendirir.
Peki bir topluluğun bir araya gelip kendisine polis demesi yeterli mi?
Evet, zamanı yönlendirir. Örnek, artık gibi bağlaçlar da metindeki akışı yönlendirir.
Aristoteles'e göre hayır, kesinlikle değil. Tıpkı bir bedenin sağlıklı olması için organlarının uyum içinde çalışması gerektiği gibi, polisin de düzgün çalışmasını sağlayacak bir işletim sistemine ihtiyacı var.
Evet, örneğin burada artık var. Artık gibi bağlaçlar da metindeki akışı yönlendirir. Bu ifadeleri metindeki cümlelerde işaretleyebilirsiniz.
Bu sistemin üç temel taşı var. Birincisi, yurttaşları birbirine bağlayan o siyasal dostluk, yani filya.
Evet, bu ifadeleri metindeki cümlelerde işaretleyebilirsiniz. Kitabınızı açıp buradaki cümleleri işaretleyin demişim burada.
İkincisi, herkesi eşit kılan ve keyfiliği önleyen yasa, yani nomos.
Çünkü Kobe çok sağlam.
Üçüncüsü de tüm erdemleri içinde barındıran adalet.
Evet, yönlendirici bir cümle bakın çünkü kullanılmış.
Özellikle yasa çok önemli. Çünkü o, yöneticilerin bile üstündedir.
Kobe çok sağlam cümlesinde çünkü yönlendiricidir.
Aristoteles'in harika bir deyişiyle, yasa, tutkuları olmayan akıldır.
Kobe'nin sağlam olduğu fikrine sizi ne yapıyor?
Şimdi Aristoteles'in o meşhur yönetim şemasına geldik.
Yönlendiriyor burada sevgili arkadaşlarım.
Mantığı aslında çok basit.
Evet, dördüncü etkinliğimizi siz durdurup yazın.
İki temel soru soruyor. Kim yönetiyor ve daha önemlisi, kimin çıkarı için yönetiyor?
Ben beşinci etkinliğe gidiyorum. Beşinci etkinlikte bir grafik var.
Eğer yönetenler, ister tek kişi, ister bir azınlık, isterse çoğunluk olsun, ortak iyiliği gözetiyorsa o zaman doğru yoldayız.
Grafik okuma var arkadaşlar. iki bin yirmi bir yılı Türkiye ve yakın çevresi deprem hareketliliğini gösteren bir grafiktir.
Bunlar monarşi, aristokrasi ve politeia.
Bu grafikte Ocak'tan Aralık'a kadar aylar verilmiş.
Ama işler ne zaman sarpa sarıyor biliyor musunuz?
Diyor ki grafik hakkında ne hakkında bilgi veriyor?
Yöneticiler ortak iyiliği bir kenara bırakıp sadece kendi çıkarlarını düşünmeye başladığında, işte o zaman bu rejimler yozlaşıyor.
yirmi bir yılın boyunca aylara göre meydana gelen deprem sayılarını gösteriyor.
Monarşi acımasız bir tiranlığa dönüşüyor, aristokrasi zenginlerin yönettiği bir oligarşiye ve politeia da demokrasiye.
Grafiğe göre depremin en çok olduğu ay hangisidir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi en çok olduğu ay Ağustos.
Şimdi burada bir duralım çünkü bu önemli.
Bakın otuz üç.
Aristoteles için demokrasi, yoksul çoğunluğun zenginleri hiçe sayarak sırf kendi sınıf çıkarları için yönettiği yozlaşmış bir rejim anlamına geliyor.
En çok olduğu ay Ağustos'tur ve otuz üç tane deprem olmuştur. Grafiğe göre depremin en az olduğu ay dokuz deprem ile gördüğünüz gibi Kasım arkadaşlar.
Peki Aristoteles'e göre pratikte en iyi rejim hangisi?
Evet, dokuz deprem ile gördüğünüz gibi Kasım.
İdealde en erdemlilerin yönetimi olan aristokrasiyi savunsa da gerçek dünyada en istikrarlı ve ulaşılabilir rejimin politeia olduğunu düşünür.
Depremin en çok olduğu ay ile en az olduğu ay arasındaki aylar hangileridir? En çok nerede olmuştu? Ağustos'ta. En az nerede olmuştu?
Politeia dediği şey, zenginlerle yoksulların aşırılıklarını dengeleyen ve gücünü geniş bir orta sınıftan alan karma bir anayasa aslında.
Kasım'da. Arada hangi aylar var? Gördüğünüz gibi Eylül var ve Ekim var. O halde cevabımız ne olacak? Eylül, Ekim olacak.
Ve işte yapbozun son ve belki de en önemli parçasına geldik.
beş. Temmuz ayında kaç deprem olmuştur? Hemen bakalım Temmuz nerede? Şurada.
İyi düzenlenmiş bir poliste yaşayan bir birey, o en büyük hedefe eudaimonia'ya ulaşmak için nasıl davranmalı?
Temmuz ayında kaç deprem olmuş arkadaşlarım? yirmi altı tane deprem olmuş Temmuz ayında. Evet, seksen dokuzuncu sayfayı da bitirdik.
Cevap tek bir kelimede saklı.
Ama seksen dokuzun devamı var arkadaşlar.
Erdem. Yunancasıyla arete.
doksanda e, grafiğin devamı var.
Aristoteles için erdem doğuştan gelen bir özellik falan değil. Bir alışkanlık, bir beceri.
Devam edeceğim ben grafiği bitirmek için. seksen dokuzu doksana bağlayan şurada devamı var.
Duygularımızda ve eylemlerimizde doğru dengeyi, yani altın ortalamayı bulma sanatı.
<clears throat> Beşinci etkinliğin devamı.
İşte bu grafik altın ortalamayı harika bir şekilde özetliyor.
Grafiği örnek alarak siz de kullan, okuduğunuz kitapların sayılarını aylara göre gösteren bir grafik çiziniz.
Mesela korku duygusunu ele alalım. Bu duygunun eksikliği, yani hiç korkmamak, bizi korkaklığa götürür.
Ben şöyle bir grafik yaptım size yardımcı olsun diye.
Aşırılığı ise, yani her şeyden korkmak, e, affedersiniz, eksikliği korkaklık, aşırılığı ise gözü kara bir pervasızlık.
Siz aynısını yapabilirsiniz ya da farklı bir şey yapabilirsiniz. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Aralık'a kadar en çok Aralık'ta mesela kitap okuduğunuzu varsayıyorum.
Hayır, şöyle düzeltelim.
En az nerede okumuşsunuz?
Duygunun eksikliği bizi korkak yapar, aşırılığı ise pervasız.
Ekim'de gördüğünüz gibi en az Ekim.
iki Kasım.
Erdem, yani cesaret, bu iki aşırılığın tam ortasındaki o akılcı ve doğru denge noktasıdır.
Bu şekilde bir grafik siz de yapabilirsiniz sevgili gençler. Evet, bir sonraki sayfa, yani doksanıncı sayfanın tamamını birazdan yapacağım.
Şunu unutmayalım, kimse erdemli doğmaz. Tıpkı bir müzik aleti çalmayı öğrendiğimiz gibi doğru eylemleri tekrar
Siz bunu bitirin. Hemen doksanıncı sayfayı gelelim. doksanıncı sayfanın cevaplarını beraber yapalım arkadaşlar. altıncı etkinlik, deprem adlı parçamızın etkinliklerini yapıyoruz biliyorsunuz. altıncı etkinlik aşağıdaki cümleler neden sonuç bildirmektedir. Cümlelerin neden ve sonuç bölümlerini yazınız. Birinci cümlede kendisi örnek vermiş. Japonya'da çok fazla deprem oluyor. Bunun için sık sık deprem tatbikatları yapardık cümlesi. Hangisi neden kısmı, hangisi sonuç kısmı diye soruyor bize. Neden kısmı Japonya'da fazla deprem olması, sonuç ise sık sık deprem tatbikatlarının yapılması. İkinci cümlede bu tatbikatlar bana hep sıkıcı gelirdi çünkü Kobe çok sağlam ve güzel bir şehirdi. Neden? Kobe çok sağlam ve güzel bir şehir. Sonuç tatbikatların sıkıcı gelmesi. Daha beş yaşında olduğu için çok korkmuştu. Sebep daha beş yaşında olması, küçük olması. Sonuç çok korkması. Bir sonraki cümle çok aç olduğundan yemeğin ne olduğu umurunda değildi. Neden? Niye çok aç olması? Sonuç yemeğinin ne olduğu umurunda olmaması. Son cümle evimize gitmemiştik çünkü ne elektrik ne de suyumuz vardı. Neden? Nedir? Eve gitmemesinin nedeni nedir? Ne elektrik ne suyunun olması, suyumuz vardı. Sonuç evimize gitmemiştik. Ya şurada vardı yazmamışım ya. Ne elektrik ne de suyumuz vardı yazmamışız. Şöyle yazalım. Yazmayı unutmuşum. Üzgünüm. Sonuç evimize gitmemiştik. Evet, neden sonuç cümlelerinde bu şekilde yaptıktan sonra yedinci etkinliğe gidiyorum. Siz durdurup yazıyorsunuz. Burada emojiler verilmiş arkadaşlar. Emojilerde aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Konuşma sırasında bu ifadelerin hangi duygularınızı anlatmak için kullanırsınız açıklayınız. Birincisi ne gördünüz? Elini çenesine koymuş. Şaşkınlık, düşünme, kararsızlık. Yer az olduğu için küçük yazmak zorunda kaldım. Şaşkınlık, düşünme, kararsızlık birincisi. İkincisi gözyaşı geliyor. Üzüntü, acı ve korku var burada. Üçüncüsü şaşkınlık ve korku. Dördüncüsü gülen yüz, rahatlama, memnuniyet. Like işareti ise parmak, yani baş parmak like işareti onay ve güven bildiriyor bu da arkadaşlar. Onay ve güven bildiren bir işarettir. Ne diyor? Yukarıdaki görsellerden seçtiğiniz birinin Seçiniz. İstediğiniz birini seçiniz. Beden dilinizi kullanarak bu ifadelere uygun kısa bir konuşma yapınız. Evet, beden dilinizi kullanarak bu ifadeye, bu emojiye uygun bir konuşma yaparız. Kısacık bir şey yazdım ve şey yazdım. Ağlayan yüzü. Yani şu gözyaşı olanı seçtim arkadaşlar. Beden dilini kullanarak konuşma örneği şu şekilde. Eller yüzü kapatır. Omuzlar aşağıda. Bu gece çok korktum. Yani ellerimle yüzümü kapatıyorum, omuzlarımı aşağı doğru bırakıyorum. Bu gece çok korktum. Ev titriyordu, pencereler kırıldı. Annem beni sıkıca tuttu. Hala kalbim çok hızlı atıyor. Lütfen beni e, sarılır mısın? Bana beni yazmışım, özür dilerim. Lütfen bana, burası A olacak arkadaşlar. Lütfen bana sarılır mısın? Bu şekilde beden dili, elleriyle yüzünü kapatması, annesinin sarılma isteği duygu ifade edilir. Evet, bu şekilde duygu ifade edilir. Bu sayfamızda bitirdik. Bir sonraki sayfamızda hazırlamak için ben gidiyorum. Siz bu etkinliği de bitirin. Peşimde gele, gelin hemen doksan birinci sayfaya arkadaşlar. doksan birinci sayfanın cevapları sevgili gençler. Türkçe kitabımızın Deprem adlı parçanın sekizinci etkinlik, aşağıdaki köklere verilen ekleri getiriniz diyor. Oluşan kelimeyi tekrar yazınız. Bu ek sayesinde yeni kelime türeyip türemediğini de belirtiniz diyor. Ne var? Baş, kitap, kuş, ev, gör, ev, çiz, tuz, Türk şeklinde. Lık, çılar, im, ım, gu, de, gi, sus, ç ekleri getirilmiş. Kelimeler kitaptan, şurada birinci baştan başlık. Yeni bir kelime türemiş. Baş farklı bir anlamı vardır. Başlık farklıdır çünkü. Kebaptan kebapçı. Evet, burada yeni bir kelime türemiştir. Kuştan kuşlar. Burada çoğul eki var. Yeni bir kelime türememiştir arkadaşlar. Buraya da işaretledim. Yeni bir kelime türemez. Ee, çoğul işareti. Evden evim. İyelik işareti. Burada da iyelik eki var. İm, iyelik eki arkadaşlar. Yeni bir kelime türetmez. Görmekten görgü. Görmek farklı, görgülü olmak farklı. Yeni bir kelime türetmiş. Ev, evde. Burada yönelme eki de, yönelme eki yeni bir kelime türetmez sevgili gençler evde. Çizmekten çizgi. Çizmek farklı, çizgi farklı sevgi. Çiz, çizgi farklı şeyler. Yeni bir kelime türer. Tuzdan tuzsuz yeni bir kelime türer. Türk'ten Türk farklı, Türkçe farklı yeni bir kelime türemiş. Bu şekilde işaretleyebilirsiniz sekizinci etkinliği arkadaşlar. üç tane kelime türetmeyen ekimiz var. D, im ve lar ekleri yeni bir kelime türetmemiş.
Geçelim sekizinci etkinliğe. Metinden alınan aşağıdaki cümleyi okuyunuz, soruları cevaplayınız diyor. Çok fazla de deprem olduğunu biliyorum Japonya'da. Bu cümlede kesme işareti niçin kullanılmıştır? Japonya'da şu arkadaşlar. Şuraya bir kesme işareti konmuş gördüğünüz gibi. Ünlü ile biten özel isme gelen da bulunma hali eki ayrıldığı için kesme işareti kullanılmıştır. Yani özel ada gelen hal ekini ayırmak için kesme işareti kullanılmıştır. Evet, Japonya özel bir isimdir arkadaşlar. Da nedir? Bulunma ekidir. Bir hal ekidir yani. Özel bir isme gelen hal ekleri de kesme işaretiyle ayrılır. B aşağıdaki kesme işaretlerini kullanım alanlarını ile eşleştiriniz diyor. Aşağıda yedi tane cümle verilmiş ve yedi tane kutucuk var. Bunları eşleştiriniz diyor. Şu şekilde hiç uzatmadan eşleştirelim arkadaşlar. altıyı zaten kitabımız kendisi vermiş. beş, dört, bir, yedi, üç, iki şeklinde sizler de işaretleyeceksiniz arkadaşlar. altı, beş, dört, bir, yedi, üç, iki şeklinde lütfen işaretleyiniz siz de. Evet, doksan birinci sayfayı bitirdik. Biraz daha bekliyorum. Siz işaretleyip bitirin. doksan iki yapıp bitirelim etkinliklerimizi. Deprem konulu parçamızın geldik son etkinliklerine, son sayfasına sevgili beşinci sınıf gençleri. Şimdi abone oldunuz değil mi? Hangi takımda olduğunuzu da yazdınız yorumlara. Videomu da beğendiniz. O zaman yapabiliriz son etkinlikler. onuncu etkinlik, aşağıdaki cümlelerde uygun yerlere kesme işareti koyunuz. Cümleleri yeniden yazınız diyor. Aa, ayrıca bu videonun altında beşinci sınıfların tüm derslerinin yazılıları var arkadaşlar. Ayrıca kitap çözümleri var tüm derslerin. Bu videonun altına giderseniz orada bulabilirsiniz. Yeniden yazınız diyor. Denilir ki Karacaoğlan'ın bazı türkülerinde başka başka yer adları vardır. Burada denilir ki Karacaoğlan'ın arkadaşlar burada ın ayrılmamış. Biz şurada ayırdık gördüğünüz gibi. Şöyle görmeniz için. Bazı türkülerde başka başka yer adları vardır. Yeniden yazmamızı da istiyor. Doğru kesme işaretini kullanarak. İki, Bursa'ya yapılacak gezimiz yedi yedi Nisan'a ertelendi. yirmi yedi Nisan A. Burada A'yı Nisan'dan ayırdık. Gördüğünüz gibi sevgili gençler şurada. Üçüncüsü, çocuklar bugün T B M M'yi ziyaret etti. T B M M'den sonra Y gördüğünüz gibi ayırmışız. Orada yukarıda ayrılmamış. Okulumuz yarışmada ikinci oldu. iki ve N C I arasına kesme işareti konması gerekiyor. İkinci oldu. Burada gördüğünüz gibi kesme işareti koymuşuz sevgili gençler. Evet, bunu da yaptıktan sonra on birinci etkinlik, eksik bırakılan Bir hikayeyi bir başlık bularak yeniden yazmanız isteniyor. Ben kısa bir şey yazdım. Özgün bir şey, korkmayın arkadaşlar. Bir kopya değil, öğretmeniniz bir yerde kopyaladığınızı iddia edemez. Özgün, ben kendim yazdım. Bir zamanlar demiş, hikayeyi getirmiş, bir zamanlar demiş, orada bırakmış, devam ettim. Bir zamanlar karla kaplı, siz şu bir zamanları yazmayın, ben iki defa yazdım. Şunu silelim isterseniz, hata yapmayın. Şu bir zamanlar şuradan devam ediyorsunuz siz arkadaşlar. Şuradan devam ediyorsunuz. Karla kaplı dağların eteklerinde küçük bir kardelen yaşarmış. Kış o kadar sertmiş ki kar toprağı kalın bir örtü gibi kaplamış. Diğer çiçekler bu kadar karı yarıp çıkamazsın dese de kardelen kararlıymış. Adı üstünde kardelen, yani karı delip çıkan çiçek anlamındadır. Günler geçtikçe içindeki yaşam isteği güçlenmiş ve sabırla yukarı doğru ilerlemiş. Sonunda güneş dağın zirvesini aydınlattığında kardelen bütün gücüyle karı yarıp dışarı çıkmış. Bembeyaz karın ortasında tek başına duran bu narin çiçek yayladaki herkese umut vermiş. Çünkü o en zorlu şartlarda bile vazgeçemeyenlerin bir gün mutlaka ışığa kavuşacağını göstermiş. Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Güzel olmuş diyenler güzel yaz e, olmuş desin, güzel desin. Kötü olmuş diyenler de kötü yazabilir. Hadi bakalım. Hoşça kalın.